Of, yine bu değişik yerdim. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öf, geldim yine buraya. Geldim yine buralara. Elmaslarım duruyor. Çok güzel. Öf, aha yine parkur. Hemen yapalım yani. Hop hop. Allah. Oy, nasıl bir malım oğlum ben. Gidiyordum. Hop. Hop. Hoppa. Hop. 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 Bunlar ne ya? Kapı parkuru mu yine? Ya oğlum bunlar basit geliyor bize, basit. Hop. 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 Hoppa. Bunlar basit basit. Hop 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 hop. Bu ne? Ne ya? Allah, bu ne? Allahu Ekber. Allah. Ne oluyor ya? Burası tuzaklı yermiş. Ha, doğru yer burası. Ana ne oldu, ne çıktı? Neyse dursun bunlar. Alırım sonra gelip ben. Geçemiyorum. Ölü. Bebe. Hop hop. Ben. Öf, şu yatak kır. Şu yatağı. Ya Allah, bismillah. Çabuk çabuk zırhlarıma gitmem lazım. Arkadaşlar ben hemen çıkıp geleyim ya eski yerime. Öf, sonunda geldim. Şu zırhlarımı da giyeyim. Bakın karakterimi değiştirdim. Hop hop. Tamamdır. Hop hop. Bebek hide. Dur, bu ne? Elektra vermiştir. Bu ne?
Burada bir tane örs var. Bunlar ne? Ev eşyaları. Bir tane yatak. Ne birleşmiyor. Allah Allah, ne ev eşyaları? Ben onları kırayım. Evde aşağıda balta vardı acaba. Hop. Buradaydı. Burasıydı. Şurada balta alayım. Ya. Hop, bu sefer zor yol. Hoppa. Hmm, Allah. Ya. Ya yemin ederim var. Ben çıkıp geliyorum arkadaşlar ya. Geldim ya. Sonunda geldim. Hop. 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 Balta. Gel bakayım. Aşağı düşme. Aşağı düştü neyse. Hop. Çok güzel, envanterim doldu. Ha, ben bunları aşağı bırakıp geleyim ya. Ha, ben şuraya spawn point'imi alayım. O tahta varmış acaba, neyse. Hop hop. Tamamdır. Görüşürüz. Ya ben ölerek düşecektim. Zırhlarımın kırılmasını istemiyorum ki ben. Ya Allah'da ölürüm ya. Hop hop. Boşalt boşalt boşalt. Elmas çok çıkmadı bu sefer. Oo, servet. Kazma. Ölümem lazım benim. Şu zırhımı da bırakayım ben.
Hop, hop. Ben hemen ölüp çıkıp geliyorum. Şunları aldık. Şu örstü şunu kazmayı bıraktık, yapacak bir şey yok. Hop. Şurada sandık vardı. Şurada küre alıp aldım. Niye ölmedim ben? Oh, gördün mü Zeynep? Niye ölmedim ben? Oyun bug'a girmiş olmalı. Neyse. Hop. Uy, tek attım. Acaba ev mi yapacağız? Bence de ev yapacağız. Ben hmm, ben aklımdaki şeyi buldum bile. Ben şuradaki küreği nerede? Ben hemen aklımdaki şeyi yapıp gidiyorum. Açtım. Çok sonunda. Ya hızlı oldu diyebilirim. Çünkü topraktandı. Topraktı. Elmas kazma oluyor. Şuradaki tahtaları alalım. Hop hop hop. Tamamdır. Bakın böyle yapacağım. Anladınız siz. Neyse ben hemen dizip geliyorum bunları. Aynen bitirdim. Bak domuz kaşınma. Tamamdır. Şimdi ben bir kat daha getirip geliyorum. Sonunda bitti ya. Şöyle oldu. Camların pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar. on dört tane daha. Ben de iç dekorasyonlarına bak yapayım. Hop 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 hop.
Şöyle. Tamam. Şimdi ilk önce hop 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 hop. Tamamdır. Şimdi koş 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 koş. Şöyle. Hmm. Şunları al. Şu al. Şu kitap, kitaplığı al. Şimdi şunu şöyle al. Hop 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 hop. Şöyle. Şöyle bir yer yaptık. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Hop hop. Tamamdır. Koş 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 koş. Hmm, şurada fıç varmış. Şöyle. Ha, bir de sandık alalım. Hop hop. Şöyle bir tane şuraya. Hop hop hop. Şunu kuralım. Şunu da. Tamamdır. Burası hazır. Merdivenimiz var mı? Yok. O zaman merdiveni sonra yaparız. Şuraya ev yap, evim, evimizi yapalım. Baltam vardı.
Kapımız nerede? Hop hop. Şurayı kapat. Hop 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 hop. Tamamdır. Artık girişimiz burada. Nerede öylesi var? Neyse. Altı tamam. Üstte ne yapalım? O ejderha kafalarımız var. Şunları da süs yaparız. Hop hop. Hop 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 hop. Tam şuraya bir tane istiyorum. Şöyle açık dursun. Hoppa. Hmm, başka ne koyabiliriz? Şu tablo. Bunlardan koyalım. Yok, eşya çerçevesi bu. Şu. Şunu alalım. Tane tam şuraya koymak istiyorum. Çok büyük oldu ya. Tam şöyle. Hı, değişik oldu ama sevdim yine. Güzel. Yatağım var, var mı? Aa, köylü var. Şu yatağımı kır. Hmm, burada bir tane daha mı vardı? Hop. Hop. Tamamdır. Bir tane şuraya koyuyorum. Bir tane de aşağı koy. Bir tane de aşağı koyacağım. Ee, bir tane şuraya koy. Kır. Heh. Tam şöyle. Neyse, şurayı şöyle, burayı böyle, burayı, burayı da böyle. Tamamdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolar görüşmek dileğiyle. Bay bay.